Sevgili Oğlaklar, mevcut şartlar içerisinde bazı iş bağlantılarının güçlendirilmesiyle maddi avantajlarınız da artmaya başlayabilir. Bu bağlantıları nasıl güçlendireceğinizi, gerekli değişiklikleri nasıl yapacağınızı düşünebilir, pratik fikirler üretebilirsiniz. Bugünü 7 Ekim 2015 çarşamba Merkür günündeyiz. Aslan burcundaki Ay sabah saatlerinde Terazi burcundaki Güneş'le seksil açı yapacak. Özgüvenli ve yaratıcı enerjiler sosyal ve sanatsal işlerde başarı verebilir. Terazi burcundaki Merkür Yay burcundaki Satürn'le olumlu görünüm yapacak. Eğitim, seyahat ve hukuksal konularda önemli görüşmeler yapılabilir. Akşam saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs ile üçgen açı yapacak. Orijinal ve ilginç konular ilgimizi çekebilir ve sürpriz kavramlarla da karşılaşabiliriz.